Köyleri mecbur tuttular ilk zamanlarda organik çaya. Ondan sonra herkes yan çizdi. Bilhassa Çaykur Genel Müdürü. Hiçbir zaman bu çay konusuna çıkıp bir açıklama yapmadı. Mustasının yanında hiçbir zaman yer almadı. Yani yalanlarını tutturmuşlar bir devlet işi. Herkes devletini seviyor. Yalandan o yanı bu yanı vurmasınlar. Vatandaşı biraz dinlesinler. Taban fiyatını en azından bu biraz belki abartılı da söylediler ama 22'den aşağı düştüm hepten zarar. 25, evet 25 ama 25 vermedin 22 ver hiç olmazsa. 22 de 16 geçen sene 11,5 lira, bu sene 16,5 lira. Böyle bir dünya var mı ya? Hiç para verdikleri yok. Hiç vermeseydiler daha iyiydi. Eğer bu devlet eğer zarardaysa, batıksa zaten hiç vermesinler. Çay parası da vermesinler. Biz devletimizin her zaman yanındayız.
Ben fiyatı az buldum.
En az 20 lira olması lazımdı. Artısız 20 lira. Ya destekleme bir sene sonra alacaksın. Sen 16 lira 65 kuruş verdin ona. Bence azdır. Yani 20-22 olması lazım. Artısız. Ya tabii gübrenin fiyatı kaç para? 16 bin lira gübrenin şeyi, tonu. E bunun toplaması var, maliyeti var. Zaten bu 16-17 lira zaten bir işçinin şey geliyor. Maliyeti geliyor. Bence azdır yani.
Çok iyi oldu ya. İyi normaldi yani. Ya millet ne istese değil yani. Millete 50 de versen gene az buluyor. Şimdi normal bir fiyat verdiler yani.
Kim veriyorsa buğdaya ne veriyor? Ha, bundan üç defa dört defa ürün alıyorsun. Ha, bu millet böyle şey eder. Ha, ver, ver. 100 de etsen iyi gene ver der. Şimdi gideceğim çay toplama.